Abi bak bu iş gerçekten zor ve zahmetli ama aynı zamanda rahmetli bir iş. Şurada iki dakikada gözlerim dumandan doldu. Adamlar on iki saattir bunun başında nöbet tutuyorlar, nöbet. Hiç böyle şeye gelmez yani, suistimale gelmez. Ya pirinci yakarsın ya eti yakarsın.
Evet, şu anda dolmamız geldi.
Dolma geldi mi abi? Getir abi.
Evet. Bak şimdi üstüne et ilave ediyoruz.
Evet.
Getir hocam ile.
Getir abi. Evet. Şimdi sistem bu mu abi?
Sistem bu.
Evet. Değerli dostlar, bu gördüğünüz çeliğin altında dünyanın bir numaralı, Osmanlı mutfağının bir numaralı İskilip dolması var.
Evet.
İskilip, Bayat, Çorum, Osmancık, Mecitözü, Çorum'un tamamı bu dolmayı elinden geldikçe yapmaya çalışıyor ama dolma gerçekten İskilipler ve İskilip'in hemen yan komşusu Bayatlar tarafından dünyada en iyi yapılıyor. Dolayısıyla burada o mu iyi yapar bu dolmayı, ben mi iyi yapar demeye gerek yok. Adı İskilip dolması. Değerli dostlar, aha bu gördüğünüz dolma tam on iki saatlik. Doğru mu ustam?
E, on iki saat pişiyor. Evet kazan.
Bir, kaç yıldır ustayız?
Bu Mehmet Ustam bizim şefimiz. yirmi beş yıl oldu yaklaşık. yirmi beş yıldır
Mehmet abi gel.
otuz.
bu işi yapıyor.
Evet, otuz yıldır bu işi.
Mehmet abi bu işte iyi para var mı ya, biz başladık.
Evet.
Evet mi?
Para tabii ki.
Evet dedi. Evet.
Para olmayan işte tabii.
Nasıl oluyor abi? Yövmiye usulü mü yapıyoruz bunu? Kazan usulü mü?
Götür götür kazan usulü. Evet.
Ne yaptın?
Kazan buraya tabii ki.
Ama sen hemşerilere duyduğum kadarıyla Çorumlu olunca yüzde otuz işçilik indirimi yapıyormuş.
Evet. Evet. Tabii. Tabii ki. Evet.
Nasıl mutlu ama.
<laughs>
Bu geleneği göreneği yaşatmak lazım. Kaç yıllık ustayız abi?
otuz.
otuz yıldır yapıyorsun.
Evet.
Severek yapıyorsun.
Tabii ki.
Bu can bu bedende olduğu sürece diyorsun.
Yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Peki çırak yetiştiriyor musun?
Aha bunlar benim hep çıraklarım.
Abi onu gözüm tutmadı benim. O sonradan geldi oraya.
Evet, evet. <laughs>
Ya bu biraz çalıştı.
Ben ilk
O direkt ha nöbet o gece mi tuttu?
Ve i, tabii o dörde kadar o durdu, ondan sonra biz.
gece gece kazanları bekliyorum.
Bunu şimdi e, bir İskilip dolmasının malzemesi alındıktan sonra şu düzeneğin kurulması, ateşin yakılması ve şu hizmet haline getirilmesi kaç saatimizi alıyor abi?
Evet. Dün saat dün saat on ikide geldik buraya.
Gündüz.
Evet.
Gündüz on iki, bugün pazar günü on iki, yirmi dört saatlik emek var.
Evet. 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 Emek var.
Damaklarda kalacak yemek var.
Tabii.
Doğru mu abi?
Tabii ki.
Eyvallah. Şimdi bu hazır abi.
Evet.
Bunu ne yapacağız abi?
Bunu hemen gidip yiyeceksiniz. Siz yiyeceksiniz özellikle.
Biz mi?
Buyurun, afiyet olsun.
Dur bakayım abi.
Kaşıklarını ver abisinin. Bir cacıklarını koyalım.
Evet değerli dostum. Ver abi. Ver abi. Nerede kaşık?
Bir sürahi cacık dolduralım.
Bize nasip oldu abi.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir acı günlerde bir de tatlı günlerde helva yenir. Ağzımızın tadı bozulmasın. Ablam da şu anda o tarihi kaşıkla dört göz helvayı dolduruyor. Doğru mu ablacığım?
Evet.
Ne helvasıdır?
Un helvası.
Un helvası. İskilip dolmasının üstüne diyorsun.
Evet, meşhur.
Bir de diyorsun sirkeli cacığın üstüne.
Tatlı, tatlı, güzel gidiyor.
Mutlaka yiyeceğiz diyorsun. Sizin memleket nere?
Mutlaka olacak. İskilip.
İskiliplisin.
Evet, İskilipliyim ben.
Abla demin de diyor ki bak bu İskilip dolmasına sahip çıkalım. İskilip dolmasını atlamayalım diyor öbür ilçeler diyor ama ama bak bugün de burada o zaman İskiliplere yakışan, bak İskiliplere yakışan da ne biliyor musun?
Evet, çünkü bayat dolması diyorlar. Bu patenti bizde.
İskilipler de bir araya gelecek, İstanbul'da böyle bir etkinlik yapacaklar. Şimdi burada da bayatların hakkını verelim, doğru mu?
Tamam. Doğru.
Bak bayatlar gelmişler, İskilip dolmasını en güzel şekilde yapıyorlar.
Biz de yapıyoruz.
Eyvallah, İskiliplere de sesleniyoruz. İskilip dernekleri bu işi İstanbul'da, büyük şehirlerde çoğaltın.
Evet, İskilipliler. Evet, İskilipli dolmacılar. Bak elimizden gidiyor. İskilip dolması.
Değerli izleyiciler, kiminin yemeği, kiminin emeği. Bu ablam da gördüğünüz gibi emektar kaşıkları yıkıyor ne?
Evet.
Nerelisin?
İskilip, Çorum İskilip.
İskiliplisin. E, memnunsun.
Memnunum.
Bugün senin yıkadığın kaşıklardan binlerce Çorumlu, Bayatlı, İskilipli, doğru mu?
Evet.
Diğer yerlerden gelen kardeşlerimiz de yemek yiyecek. Nasıl bir duygu anne?
Çok güzel.
Memnunsun.
Memnunum.
İsim ne?
Azize Kara.
Ne güzel bir ismin var ya. Aziz anne, emeğine sağlık, yüreğine sağlık, eline sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Sana da kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli dostlarımız, Çorumların dünyada Rabbim çoğaltsın sayımızı. Bu kardeşimizin elinden içeceğiz şimdi çayımızı. Doldur kardeş. Çok da demli olmasın, sinirli oluruz sonra.
Tamam yok abi, bunu ayarlayacağım ben şimdi bak.
Doldur bakalım, ayarla bakalım abi. Değerli izleyicilerimiz, bu tür hizmetler, bu tür güzellikler gerçekten gönül işi. Taşın altına elinizi koyarsınız, gövdenizi koyarsınız, mesainizi koyarsınız. Ortaya da böyle bir geleneği, göleneği yaşatırsınız diyoruz. Şimdi e, Bayat bizim çok kıymetli ilçelerimizden biri. İstanbul'da da o ilçeyi en iyi şekilde temsil eden Toyhane köyümüz var ve onların derneği var. Dernek başkanımızla birlikteyiz. İsim neydi abi?
Fatih İmal.
Fatih abi, gönülleri fethediyorsun.
İnşallah.
Ekibinle birlikte neler söyleyeceksin?
İnşallah.
Yine güzel bir gün. İnsanlar geldiler. Bu Osmanlı geleneğini İstanbul'un göbeğinde yaşattınız.
Ne mutlu ki o bize nasip oluyor. İnşallah yine aynı devam edeceğiz. Bizim Hepsi ki kendi köyümüzün emeğiyle olan bir şey bu. Toyhane köyünün emeğiyle olan bir şey bu. İnşallah seneye yine aynısı olacak. Ha bizim derdimiz bütün hemşehrilerimizin hepsini burada gelip bu tadı tatmasını istiyor. Gelenlerimizi yaşatmalarını istiyor.
Mustafa kardeşim de beni bu güzel dernekle tanıştıran değerli bir kardeşim. Neler söyleyeceksin?
Ee, başkanımızın söylediği gibi tamamen kendi özveri çabalarıyla gerçekleşen bir organizasyon. Başkanımız teşekkür etti ama köylülerimize tek tek teşekkür ederiz. Hepsinin emeğine sağlık, yüreğine sağlık, keselerine bereket. Sizin de bu organizasyonda basın ayağında destek verdiğiniz için size ayrıca teşekkür ederiz. Ee, dernek ağamıza.
Evet ağam, değerli dostlar. Genelde güreş ağalarını seçerler ama burada İskilip dolması ilk oldu.
İlk, ilk oldu bu.
Ağa seçildi.
İlk a.
Neler söyleyeceksiniz ağam? Gelin şöyle.
Aslında aslında ağalık tamamen bir isimle ilgili bir şey. Ağa dediğiniz adam benim bildiğim en az üç beş haneyi koltuğunun altında besleyebilen bir ya da iaşesini kaldır, e, ya, karşılayan bir insan topluluğudur ama burada tamamen arkadaşlar bir e, kendi aralarında öyle bir karar almışlar.
Karşılayan.
Biz de ona saygı duyduk ama bunu önümüzdeki yıllar devam ettirerekten yeni ağlar vesaireler. Amacımız burada derneğin devamını e, ulaşmasına sağlamak diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Ayrıca Harun abi'de özellikle teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadığı için.
Şimdi güzel ve renkli görüntülerle, helvasıyla, sirkeli cacığıyla, İskilip dolmasıyla, Bayat'ın Toyhane ilçesinin güzel insanların görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Ve efendim diyoruz ki bu alanı tahsis eden, bu kazanların kaynanmasında da her sene emeği olan, gönlü olan, gönüllerde yeri olan bir kardeşimiz var. Şu an aramızda değil.
Tatilde.
İbrahim Baldan kardeşimize de çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.